Bitexen Düzcespor Alanya Kestel Spor karşısında öldü öldü dirildi. Karşılaşmanın hakemi ise verdiği kararlarla oyunu katletti. Bitexen Düzcespor ilk önce Samet'in attığı golle bir sıfır öne geçti. Ardından kalesinde peş peşe iki gol görüp iki bir mağlup duruma düştü.
Pozisyonlara da giriyoruz. Böyle devam edersek gol her an gelebilir.
Evet. Düzce on sekiz Temmuz Şehir Stadı'nda Düzcespor Alanya Kestel müsabakası sıfır sıfır devam ediyor. Düzcespor Kızılcabölük deplasmanında kazanmıştı geçen hafta. Ve Murat, Murat, Samet! Samet, Samet, Samet Teker!
Yaptığımız pres fayda getirdi. Ee, hataya zorladık. Bu da Murat, e, Samet üçlüsü var.
Evet. Düzcespor yirmi ikinci dakikada hocamın saydığı bu üç ismin organizasyonuyla rakip kalede oluşturulan baskı sonucunda Samet'in şık vuruşuyla bir sıfır öne geçti. Takım kaptanına kazandırdı. Sol tarafta Vehbi Furkan cezalarımıza gönderdi top. Arka tarafta Alanya Kestel Akın'ı devam ediyor. on yedi numaralı formasıyla Ke'yi uzaklaştırmış oldu. Şimdi korner atışını Akın yönüne göre sol taraftan kullandı Alanya Kestel takımı. Tehlikeli futbolculardan bir tanesi şimdi topun sahibi Osman karşısında ceza alanı içine gönderildi müsait pozisyon ve ikinci golü rakibin.
Arkaya dikkat etmek lazım. Vurdurmamak lazım.
Maçın bu bölümlerinde hakem Düzcespor oyuncusu Dede'yi haksız yere oyun dışı bıraktı. Hakemin verdiği karar oyuncularımızı ve taraftarlarımızı da gerdi.
Geçmedi top. Şimdi ikiye bir ve hakem sarı kartını çıkardı.
Ve de kırmızı.
İkinci sarıdan kırmızı Dede Çelik.
Hiç yani bu kadar, bu kadar, bu kadar ağır bir karar olamaz.
on kişi kalan Bitexen Düzcespor ilk önce Nevzat'ın nefis ortasına Erdi Kasapoğlu'nun ayak içiyle attığı topu ağlarla buluşturmasıyla birlikte durumu iki iki yapmayı başardı.
Geldi, top istedi. Uzun oynadı. Kaptan Nevzat Bilen topu kontrol etti. Murat var ceza alanında. Erdi var arka tarafta. Gol! Erdi Kasapoğlu.
Bu dakikadan sonra orta sahada kaptığımız topta Murat güzel bir pasla Oğuzhan'ı topla ceza sahasının içerisinde buluşturdu. Oğuzhan rakibinin çelmesiyle kendini yerde bulunca maçın hakemi penaltı noktasını gösterdi.
Recep girdi. Buğra'dan söktü aldı topu. Bir de uzun oynadı. Oğuzhan'ı aşarsa. Murat. Murat yanında. Oğuzhan, Oğuzhan topla buluştu. Oğuzhan yerde, penaltı. Penaltı. Penaltı.
Penaltı atışını kullanan Nevzat Bilen topu ve kaleciyi ayrı köşelere göndererek topu ağlarla buluşturup takımımızı üç iki öne geçirdi.
Topun başında Nevzat.
Düzcespor kaptanı bir kez daha topun başına geçti. Kaleci Onur, hakem uyardı futbolcuları ceza alanına girmeyin diye. Düzcespor'da öne geçme sayısı Bitexen Düzcespor'da. Kaptan Nevzat Bilen tüm stat ayakta. Hakem işaretini verdi, Nevzat baktı. Nevzat! Nevzat Bilen! Nevzat Bilen! Nevzat Bilen! Düzcespor üç, Alanya Kestel iki.
Maçın son bölümlerinde rakibi karşısında on kişi kalan Bitexen Düzcespor savunmayı sağlama aldı. Maçı altı dakika uzatan maçın hakemi duraklamalarla birlikte sekiz dakika oynatıp maçın son düdüğünü çaldı. Bitexen Düzcespor, Alanya Kestelspor maçını üç iki kazanarak lider oldu. Maç sonrasında taraftarlar oyuncularımızı ve başkanımız Gökhan Kapoğlu'nu çağırarak büyük alkış yaptı.
Şimdi bitti. Şimdi bitti.
Ve bitti.
Evet.
Ve bitti. Kabus dolu dakikalar bitti.
Helal olsun. Helal olsun.
Düzcespor üç iki kazandı. Evet. Maraton tribününde başkan, yöneticiler, teknik heyet ve futbolcular üç iki galibiyetin çok zor oldu. üç iki galibiyeti kutladılar hep birlikte. Başkan şimdi tribünleri selamlıyor. Başkan Gökhan Kapoğlu ve taraftar, herkes mutlu. Futbolcular da yavaş yavaş maraton tribünün önünden ayrılıp soyunma odasına yol alıyorlar.